Just in front of us at 100 feet above ground level. Okay, saluting us. Fire olduktan sonra, yani 5. kilometrede füzeyi bıraktıktan sonra 24 saniyede hedefini vurmasını bekliyoruz. Normal seyir olarak. Hedef üzerinde çalışmasını yapıyor ve hedefe doğru yaklaşmaya devam edecek. Uçak şu an 4 kilometre kadar arkamızda. Bizim hedefi daha rahat görebilmek için biraz açıklıkta duruyor pilotumuz.
Pilotlarımız beni duyuyor mu?
Evet efendim, duyuyoruz.
Tebrik ediyoruz. Başarınızı buradan biz de kamerada, ekranda izledik. Kara Kuvvetleri Komutanımız, Valimiz ve diğer arkadaşlarla tebrik ediyoruz.
Sağ olun efendim. Kendi semalarımızda, milli uçağımızla, milli mühimmatlarımızla gururunu yaşıyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, bu inşallah Türkiye bu yetenekleri kazandıkça terörle mücadelede teröristlere göz açtırmayacak. Türkiye'ye dost olanlar gururlanacak. Türkiye'ye hasmane tavır sergileyenler de korkmaya devam edecek.
Evelallah efendim, biz buradayız.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.